Suriye'de yaşananlara en çok sevinen iki grup var. Bir İsrail, iki AK Partililer. İsrail'le AK Partililer aynı şeye bu kadar çok seviniyorlarsa burada Türkiye'nin çıkarına olmayan, herkesin bilip de kimsenin söyleyemediği bir şeyler var. Bizim göçmenlerin deyimiyle bu işte bir enayilik var. İsrail'in planının Amerika tarafından Türkiye'ye söylenip Rusya ikna edilip ortaya çıkan kompozisyonun sonunda Trump'tan dün akşam Türk televizyonlarında AK Parti'ye müzahir isimlerin, kalemlerin, seslerin, sözlerin coşkusu vardı. Ne demiş Trump? Erdoğan'a çok iyi anlaştığım biri demiş. Çok güçlü ve kuvvetli bir ordu kurdu demiş. Keşke TSK'yı kastediyor olsa. Hepimiz biliyoruz ki HTŞ'yi kastediyor. Şu anda Suriye'de çok fazla belirsizlik var. Suriye'nin anahtarı bence Türkiye'nin elinde olacak demiş. Çok akıllı, çok zeki adam ve çok sert demiş. Türkiye isyancıları destekleyerek ilerledi demiş ve Erdoğan'ın akıllı olduğunu söylemiş. Bu tonu hatırlıyor musunuz bu tonu? Bu ton Trump'ın Erdoğan'a yazdığı tehdit mektubundaki ton. Ton aynı ton. Yukarıdan bakıyor. Sırtını sıvazlıyor şimdi. Geçen sefer tehdit ediyordu. O mektubun anahtar kelimesi akıllı ol, aptal olmaydı. Bu mektubun anahtar kelimesi Erdoğan akıllı davranıyor. Bu açıklama sadece bir övgü değil. Aba altından sopa göstermek var. Büyük abinin mahalledeki bıyıkları yeni terleyen kabadayı delikanlının sırtını sıvazlaması var. Ona verdiği görev var, ödev var. Aksi takdirde başına geçmişte ne verdi onu hatırla var. Anahtar kelimeler özenle seçilmiş. Ton aynı ton. Vallahi Trump'ın dünkü bu açıklamasına sevinen AK Partililere diyorum ki Trump'ın o mektubu beni ne kadar utandırdıysa bu açıklaması da o kadar utandırdı. Sizin partinizin genel başkanı bu tonu duymaya ve siz bununla mutlu olmaya devam edebilirsiniz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bunu hak etmiyor. O yüzden onu değiştireceğiz.